Hemen anlatıyorum ablam. Gel de dinle. Şimdi lise dönemleri. O zamanlar tabii çok cesaretliyim. Yani böyle paranormal olaylar, korku filmleri ne ararsan var yani. Bir de üstüne fal bakıyorum. Bir gün, fal baktığım bir gün yani, gece uyurken böyle uykuyla uyanıklık arasındayım ama. Yani bilinçliyim, uykumdayım. Ama böyle uykuyla uyanıklık arasındayım yani. Umarım anlatabilmişimdir. Sadece benzetme yapmak istiyorum ne yaşadığımla ilgili. Dabbe filmini izlediyseniz filmin başlangıcındaki Arapça sesleri, ondan sonra kalın sesle konuşan o adama aşinasınızdır diye düşünüyorum. O sesi aklınıza getirin. Rüyamda o sesleri duymaya ama rahatsız edici bir şekilde, yani kulağıma fısıltılar geliyor sürekli. Tek uyuyorum bu arada odada ve gözüm kapalı. Gözümün önünde de bir sürü Arapça harfler ve dualar var. Aşırı korktum o gün. Daha sonrasında ben kahve falı bakmayı bıraktım ve tarota yöneldim. Bu bahsettiğim olaylar 2016 yılında oluyor. Yani ben birazcık yaşlıyım. Liseden mezun olduğumda yıl 2016 idi. Tarota yöneldikten sonra ben bir daha kahve falı bakmadım. Çok yakın zamanda kuaföre gittim. Ve kuaförde tezgahın üstünde bir tane kahve fincanı vardı. Ben de sordum, bu fincan senin mi abla dedim. O da dedi ki evet benim fincanım. Tamam dedim, gel falına bakayım. Olaylar tam olarak bu şekilde gelişti. Yani karşımdaki insan benden istemedi. Tamamen benim içimden geldi. Sonra ben fala bakmaya başladım. Ve böyle çok spesifik şeyler söyledim. Bunu şöyle örnekleyebilirim. Eşinin onu ailesine karşı hiç savunmadığını, bu durumdan rahatsız olduğunu ve yakın zamanda kavga ettiklerini, kızlarının doğum günü partisi olduğunu ve ikisinin doğum gününde beraber kutlayacaklarını, 2-3 gün önce ona birinin çok büyük bir sır verdiğini ve eğer bu sırrı söylerse ortalığın çok fena karışacağını. Bunlar sadece aklıma gelen örnekler. Yani ben fala bakarken evet böyle oldu ya da aa evet böyle olacak diyebileceği birçok özel şey söyledim. Yani bu yurt dışına çıkacaksın, sana yol gözüküyor, işte şöyle olacak, hani klasik fal diyebileceğiniz bir fal değildi. Gerçekten ayrıntıyla bakmıştım. Oradaki birkaç müşterinin de benden fal bakmamı talep edecek kadar iyi bir fal baktım. Tabii ki onları reddettim. İyi ki de reddetmişim. Daha sonra eve döndüm. Akşam oldu, uyudum. Ve uykumdan birkaç kez uyandım. Yani uyanıp tekrar uyudum, uyanıp tekrar uyudum ve bu süreçte kendime zarar verdiğimi asla hatırlamıyorum. Ama sabah oldu, uyandım ve boynumda böyle kocaman bir tırnak izi vardı. Yani boynumda demeyeyim de tam şuramda, öyle anlatayım. Kocaman bir tırnak izi vardı. Kendime zarar versem, yani bu tırnak Nasıl anlatayım bunu ya? Kendime tırnak atsam bunu hissederim. Çünkü canımın acıyacağı kadar büyüklükte bir tırnak izinden bahsediyorum. Yani bir kedi tırmalamış gibi, hani hırçın bir kedi tırmalamış gibi bir tırnak izi vardı. Ben tabii birazcık korktum. Çünkü uykumdan çok fazla uyandığım ve rahat edemediğim için kahve falı bakmayı bıraktım. Ondan sonra 2-3 kez de tarot baktım. Onlarda yine herhangi bir problem yaşamadım. Ama gerçekten kahve falında yaşadım. O yüzden kahve falı değil de tarota devam ediyorum şu anda. Bir şey daha eklemek istiyorum. Tarot kartlarıyla çok ilgiliyim. Yani birkaç tane destem var. Aslında size koleksiyonumu göstermek isterim. Eğer böyle bir talebiniz olursa ben de mutlu olur ve tarot koleksiyonumu konuşamadım. Tarot koleksiyonumu tanıtabilirim. Kesmeyeceğim burayı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.